Hadi kalk.
Yabani dizisinde Umut öldü. Şebnem eski kocası çıka geldi ve Serhat Soyal, Soysalan onu öldürmek isterken Umut'u çarptılar. Umut maalesef yaşamını yitirdi. Umut'un yaşamını yitirdikten sonra Yabani ve Cesur, Asi adeta birbirine girdiler. Çünkü herkes birbirine suçluyor, herkes birbirinden biliyordu. Öyle ki Umut bütün organlarını bağışlamıştı ve bir kızı yaşatabilmek için, sevdiği kızı yaşatabilmek için Ece'yi kurtardı. Yabani dizisinde olaylar gitgide büyüyor. Serhat Soysalan ve Günay adeta gerçekleri öğreniyor. Yabani adeta çok sinirlendi bu duruma.